Bizim dükkanda sürekli namaza gidip gelirken bir tane abi vardı. Her zaman namazın yani mescidin orada karşılaşırdık. Sürekli bana derdi Allah kabul etsin bana da dua et. Kendisi de namaz kılmazdı. Bir gün yine abdest aldım çıktım mescide ineceğim. O da tam lavabonun önünde. Dedi giderken bana dua et dedi. Dedim bak ben sana her seferinde söylüyorum yine söylüyorum. Sen namazın farz olduğunu biliyorsun. Neden kılmıyorsun? Hastalığın yok. Dedi doğru diyorsun kılmam lazım. Dedim bak bana söylediğin hiçbir bahaneyi ahirette Allah'a karşı söyleyemezsin. İnanır mısın dedi şu ana kadar dedi hiç alnım secdeye değmedi dedi. Bu adam Müslüman bir adam. Dedim ya bak ölürsün yarın bir gün bunlar Allah'ın yanında huzurunda söyleyemezsin. İlk hesaba çıkaracağın şey olur. Gel bugün ilk vakitle başla dedi. O gün de Ramazan'dı, oruç da değildi. Öbür iki akşam yani aynı bulunduğumuz akşam adam da çok sağlıklı bir insandı. Ölüm haberi geldi bana. Ölüm haberi geldi bana. Ölüm haberi geldi. Kalp krizinden ölmüş. İbrahim Suresi 3. ayet. Onlar diyor dünya hayatını seve seve ahirete tercih eder.